Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yeni bölüm yani 7. bölüm fotoğraflarını getirdik. Artık dizimizin yeni bölümüne son 2 gün kaldı ve bugün yeni bölüm fotoğrafları paylaşıldı. Ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Başrollerini Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'ın paylaştığı Kalp Yarası Pazartesi günü ATV ekranlarında yayınlanıyor. Herkes dizini severek ve beğenerek izliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.